Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte star hediyesi ve süper şarj star hediyesi açacağız. Hadi bakalım açalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Ben bir tane kostüm vardı, onu aldım. Bir de hediyelik, yani yılbaşı kutuları vardı, onları da aldım. Bir tane efsanevi çıktı. Babamın telefonundan iki tane efsanevi çıkmıştı. Hadi arkadaşlar bunları açalım. İlk önce şuradan başlıyorum. Tam gözüne basıyorum. Bakalım. Babama da böyle öfkeli çıkmıştı. Şimdi rastgeleden tekrar tam burnuna basıyorum. Oh, bu çıktı. Tamam. Şimdi yani Brock'un süper şarjı, Brock süper şarjı ve Barley süper şarjı çıktı arkadaşlar. Şimdi rastgele tam 10 tane star hediyesi alacağım. 4 parmakla basıyorum. Kredi çıkarsa çok sevinirim. Önce çıktı. Abi çok güzel gidiyordu. Abi rare oldu ya. Efsanevi! Bak bunu nereye basına basacağım biliyor musunuz? Tam şu burnuna basacağım bununla.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Bella çıktı. Abi oha, hiç beklemiyordum. Abi oha, hiçbir şey beklemiyordum. Gizemli! Ne oluyor burnu? Griff! Lan Griff! Bu ne abi, bu ne? Abi! Baldan mı doğdum ben? Baldan mı doğdum? Oha! Oha! Oha dur. Arkadaşlar bakın, benim 43 savaşçım vardı. Ben Leyla Griff çıktı.
I've got you in my sights. Out of my way, greenhorn. My sizzle is ready to sizzle.
Güçlendiriyorum. Bir tık daha güçlen.
And then we lick.
Griff'i güçlendirelim.
How may I help you? How may I help?
Hiç bu kadar ballı olmamıştım ya. Yani bu kadar ballı olmamıştım. İki savaşçıyı deneyelim. Bir de bir tane daha kostüm vardı, onu da deneriz. Griff'i bakalım şurada. Ya. Oğlum çok fazla yok. Buradan bunları alalım. Nevkat. Duello.
Why am I always involved?
Ya vazgeçtim ya. Çift hesaplaşmada oynuyoruz. Vallahi hiç beklemiyordum. İki karakter. İki karakter bir kostüm.
Bu arada arkadaşlar yani videolar sadece hafta sonları gelecek.
5% discount on selected items. Time. Get out of my shop!
Gerçekten çok iyi ya. Çok ballıyım.
Business.
Arkadaşlar yorumlarda yazın ne çıktığınızı size. Arkadaşlar bana Griff ve Bella çıktı.
Don't touch the
Size ne çıktığını yorumlarda yazın lütfen.
Can't spell refund without fun.
Bu videoya tam 10 like bekliyorum çünkü çok ballıyım ya. Abi iki karakter, tam bir karakter çıkmasını bekliyorum. Gizemliler de destans çıkıyor. İki destans yani iki karakter bir kostüm çıktı arkadaşlar. Kişi de öldü. Yani bunu denedik. Yani kostüm çıkarsa artık yok. Of, 100 kredi çok güzel.
I bring the blessing.
Oli'yi açıyoruz bu arada arkadaşlar. Bella'ya geçelim. Sonra da Dynamike'nin kostümüne geçelim.
The Gold Arm Gang says hi.
Bella'dan şunu istiyorum çok.
Gotta secure the bag.
Bunu alabiliyorum.
My fizzle is ready to sizzle.
Ama 8 elmas gerekiyor. Ha.
Time to turn and burn.
Arkadaşım Bella'ya çok seviyor. Arkadaşlar bakalım güzel mi yoksa kötü mü? Deniz diye bir arkadaşım var. Bakalım güzel mi kötü mü Bella? Hiç denemedim. Yani bir kere denemişimdir. Hüper şarjı güzel.
Time to shoot and loot.
Güzel. Hüper şarjını hiç denemedim. Arkadaşım Bella'nın hüper şarjını almış. Yani çok yani bayağı güçlendirirseniz bayağı.
The Gold Arm Gang says hi.
Hadi ya öl artık.
Oh, so you think you're tough, huh?
Gelme. Atmasın. Atarsa bir vuruşta ölürüm.
Stop whining.
Arkadaşım o karakterle bence soyguna girecekti ha.
Show some respect.
Ultisi ne yapıyor anlamadım.
This is for you, son. Nah, just kidding.
Stop whining. You messed with the wrong ma.
Ulti bassa alacaktı beni.
No one beats the golden.
Evet, şimdi Dynamike'e geçiyoruz. Dynamike'ne bende hiper şarjı var. Ama maalesef 11 değil. 12. Normalde 2025'e geçince arkadaşlar 12 olması lazım. Yani seviyeler. Öyle atlaması lazım ama bu sefer olmadı. Supercell yapmadı onu. Atışlarına bakalım. Atışları çiçek gibi bir şey atıyor. Ya da bir şey atıyor işte, adını bilmiyorum çok. Yani ultisi sürpriz kutusu atıyor. Ultisi sürpriz kutu atıyor. İşte. Bu arada ben Dynamike'de çok iyi değilim. Gerçekten çok iyi değilim. Eş. Eş de çok güzel. Eşi de çok seviyorum. En sevdiğim karakterlerden biri. Hep yani bütün Brawl Stars yani oyuncuları seviyorum. Oo, tilki geldi. Kedi geldi yani kit. Gitme gitme yanına gitme gitme. Yanına gitseydi ölecekti. Kaç. Ben de geldim. Aha. Zıplayamıyorum. Hayır. Hayır. Bir tane. Bir tane atış kaç vuruyor acaba?
Zaten Dynamike ile çok da iyi değilim. Değildim de. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yani neden video çekmiyorsun diyenler sadece artık yani sadece şey yani nasıl anlatsam ya. Sadece şeyde anlatabilirim arkadaşlar. Yani <laughs> nasıl anlatabilirim? Yani sadece hafta sonları oynayacağız arkadaşlar. Yani oynayacağım ve videoyu atacağım. Bu arada animasyon da yapıyorum. Bu animasyon çok <laughs> garip olacak. Biraz garip olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay ve görüşürüz. Whee!